Merhaba, hoş geldiniz.
Başkanım Komutan Loic Boyer, Elsa Hanım, gemi komutanı başkanım.
Welcome. Hoş geldiniz, welcome.
Monsieur le maire, merci de nous accueillir.
Bizi kabul ettiğiniz için çok teşekkür ederiz diyor efendim.
Biz de mutlu olduk kendilerini gördüğümüz için. Şehri gezme imkanları oldu mu?
Vous avez eu l'occasion de visiter un peu la ville?
Oui, un petit peu Mersin. Euh, et hier, j'ai eu l'occasion d'aller à Tarse aussi.
Ha, dün Tarsus'a da gitmiş, şehri
Voilà.
Evet.
de biraz gezdik diyor.
Alors, euh, moi, je- je- j'aime beaucoup l'histoire. Donc, j'ai visité le, le musée de, de Tarse. Euh, le- je suis je suis allé voir
Başkanım tarihi çok seviyorum diyor. Onun için müzeye gittim öncelikle diyor.
Hmm.
la- le puits de Saint-Paul et euh, l'église euh, Saint-Paul, le petit musée Saint-Paul.
Saint Paul kuyusuna gittim diyor. Ve Saint Paul Kilisesi'ne gittim diyor. Oraları gezdim diyor.
Hmm.
Et j'ai pu euh, déambuler
Daniel Peygamber kabri.
Biraz etrafı dolaşma fırsatım oldu diyor. Evet.
Hmm.
voilà, pendant la visite du musée. Voilà.
Evet.
Euh, effectivement, une ville très historique et avec son histoire qui remonte, si j'ai bien compris, à plus de, il y a neuf mille ans, c'est très impressionnant.
Öyle e, zannediyorum ki Tarsus'un tarihi dokuz bin yılı aşkın bir tarihi var. Çok tesir altında kaldım diyor şehrin tarihi.
Şimdi e, bugün e, bu limanın burada olma nedeni e, Tarsus'taki bazı tarihsel gelişmeler.
Ah, euh, la raison de, du port de Mersin, c'est parce qu'il y avait quelque chose euh, qui s'est développé à, à Tarsus dans l'histoire.
Daha önce liman Tarsus'taydı. Mersin'de böyle büyük bir liman yoktu.
Le port était originalement à Tarse.
Tarsus şehrinin sekiz bin on bin yıl önce oluşmasının nedeni Berdan Nehri.
Donc, euh, la raison de, de l'institution de Tarse là-bas, c'est parce qu'il y a une rivière qui
Çok bereketli bir nehir.
Une rivière.
s'appelle Berdan. Euh, une très jolie rivière. Ouais.
Berdan Nehri'nin e, tarihteki e, e, Justinian'e kadar Romalıların etkisinde kalmış Tarsus. Justinian'e kadar önemli kollarından bir tanesi gezdiği müzenin altından gidiyor. Daha sonra dol, dolmuş orada. Yatağı değişim.
Aa, çok enteresan.
Hatta Sempol'ün daha doğusunda o gezdiği müzenin o altında o Daniel Peygamber kabrinin altı nehir.
Aa, anladım efendim. Evet, orası.
Sonra bin sekiz yüzlü yılların başında e, Mısırlı Mehmet Ali Paşa burada sekiz yıl hüküm sürüyorlar. O zaman e, Osmanlılarla Osmanlı'yla çatışıyor.
Evet.
Aslında bizim emirimiz orada, şeyimiz, valimiz.
Evet.
Onlar da ikinci kez nehrin yatağını değiştiriyorlar.
Aa,
Şimdiki konuma getiriyorlar.
evet.
Ve liman e, ortadan kalkıyor, o lagün kuruyor.
Alüvyonla doluyor. Evet. Evet. Evet.
İç deniz ortadan kalkıyor. Şimdi Berdan Nehri direkt denize dökülüyor.
Dökülüyor.
Onların yapma nedeni de Toros Dağları'ndan sedir ağaçlarını direkt denize verip denizden Mısır'a taşıma amaçlı yapıyorlar.
Anladım.
Très bien. Merci beaucoup pour cette histoire.
Çok teşekkürler bu hikaye için.
Et euh, nous sommes en mission pour euh, deux mois euh, dans la, dans la région, donc en Méditerranée orientale, et c'est euh, évidemment, malheureusement, à cause de la situation euh, au Proche-Orient.
Aha. Yakın Doğu'daki biliyorsunuz kritik durumu.
Hmm.
O yüzden iki aylık bir görevle görevlendirildik.
Hı hı.
Bu, bu arada işte ikmalleri için Mersin Limanı'na uğruyorlar.
Mais euh, donc euh, nous en profitons aussi de cette mission pour entretenir les, les relations avec euh, nos pays alliés. Et c'est la raison pour laquelle euh, nous faisons escale à Mersin, en particulier pour pouvoir euh, rencontrer la, la marine turque. Et euh, nous avons un exercice prévu également avec la marine turque lors de notre appareillage dans, dans deux jours.
Tabii bu fırsattan istifade e, bizim müttefikimiz, NATO müttefikimiz Mersin, Deniz Kuvvetlerinizle, Türk Deniz Kuvvetlerinle daha iyi ilişkiler kurmak ve onlarla birlikte ortak tatbikatlar yapabilmek için de fırsattan istifade ediyoruz diyor.
Hı hı. Evet. Ee, biz de tabii buradaki e, gelişmelerden e, en e, çabuk etkilenen e, kıyı kentlerinden bir tanesiyiz. Özellikle hem Doğu Akdeniz'deki gelişmeler hem e, Orta Doğu'daki e, çatışmalar, gelişmeler bizi direkt etkiliyor.
Mhm. Donc, Mersin ne pollue pas.
Ama olsun her şeye rağmen sahil kenti olmak çok daha farklı bir kimlik katıyor bir şehre.
Evet. Mais euh, malgré tout, nous sommes une ville côtière, donc euh, nous, nous essayons de, de notre mieux pour protéger notre mer.
Bien sûr, oui.
Daha hareketli, daha enerjik. Tabii kendisi birçok e, e, ülkeyi geziyor, sahil kentlerini geziyor.
Mhm.
Daha e, dinamik bir toplum oluyor sahil kentleri.
Ouais. Donc, euh, comme vous voyagez beaucoup, vous visitez beaucoup de villes, euh, les villes côtières ont une euh, différence.
Oui.
C'est c'est plus dynamique, c'est plus
Özellikle Akdeniz, Akdeniz sahilleri.
Ah oui, c'est vrai.
accueillant. C'est, oui. Çok dinamik olduğunu başkanımızın dediği gibi diyor, konfirme ederim diyor. Büyük bir faaliyet var.
Hı hı.
Ee, ben de dinamik bir şehir olduğunuzu konfirme ediyorum diyor, tasdik ederim.
Evet.